Efendim merhabalar. Ben Ahmet Turan Köksal. Sizinle beraber yeni bir kalem sohbetlerine, kalem muhabbetlerine, kalemli muhabbete başlıyoruz. Bugün biraz alışveriş yaptım. Hem sohbetten önce size sunmak için 3 tane ayrı şey aldım. Burada Ross diye bir marka var. Garip bir yer. Bu Ross denen yerde böyle kıyafet de satılıyor. İçinde böyle ufak ıvır kıvır satılan yerler de var. Ayakkabı da satılıyor. Fiyatları çok çok uygun. Bayağı uygundur fiyatları. Amerika fiyatlarına göre çok uygundur. Daha çok her şey Çin'den gelir. Bir de bazen böyle farklı şeyleri ucuza verebiliyorlar. Farklı ürünleri. Onlardan biri de mesela kalemde. Creative Expert Kids diye bir <laughs> çocuk kalemi satın aldım. Bu ne marka bilmiyorum ama değişik bir kalem gibi gözüküyor. Bu bir crayon. Yani aslında pastel. Easy Grip Washable Watercolor Effect varmış. Normalde 9 dolarmış. Ben 5.99'a aldım. Beraberce kutu açılımı yapacağız. De şeyi arıyorum. Falçeteyi. Falçetemi bulamadım. Falçetem nereye gitmiş? Çocuklar da almış olabilir tabiatıyla. Peki ben de o zaman bunu makasla açmayı deneyeceğim. Hatta hanım dalga geçti. Ya sen çocuk musun böyle bir şey oluyor ama dedim ki bir video çekeceğim. Arkadaşlara biraz farklı bir şey sunmuş olayım. Hem de ben de merak ettim ne olduğunu. Çünkü böyle bir mekanizması olan bir şeymiş gibi gözüküyordu. Kutu açılımını beraberce yapacağız. Evet. Şöyle çıkıt çıkıt şey varmış. Çocuk işi biliyorum ama böyle böyle çok da güzelmiş. Creative Expert. Öncelikle yeşille bir şey çalışalım. Ben de bilmiyorum ucu nasıl, tipi nasıl. Nasıl bir açtım. Dönüyor herhalde bu. <clears throat> Aha, vallahi dönüyor. Döndükçe de açılıyor. Bildiğin pastel. Bildiğin pastel. Ama daha gitmiyor. Kapağını şöyle şuraya koyayım. Böyle de içeri gidiyor. Sonuna kadar götürdük. Peki nasıl içi açılıyor acaba?
Yani bu bittiği zaman başka bir pasteli buna depebiliyor muyuz? Merak kediyi öldürür. Ve aslında bunun böyle bir şey olduğunu gördük. Burası şey mi? Yok, hayır, kendisi yeşil. Ay, elim yeşil oldu. Bunu ben kırmış da olabilirim. Bilmiyorum. Kırmamış da olabilirim. Yeniden içeri sokayım. Kırmamışım. Ama tabii geri gidemiyor. Benim sayemde. Şöyle iterek biraz geri aldık. Ay, bu nasıl yağlı bir şey? <laughs> Ay, çok yağlı. Oo, nasıl kaydığını anlatamıyorum size. Ay, bundan resim çizilmez ki. Zaten hemen elimde şey oldu. Dağılıyor mu? Nispeten dağılıyor. Arkaya giriyor mu? Giriyor. Evet, patladık arkadaşlar. <laughs> Şimdi ne bileyim, hadi bir şey çizmeye çalışalım. Ay, yağlı değil, yağlı değil, ultra yağlı yani. Bayağı arkasına bile geçti geçecek o kadar yağlı. Kahverengi bir şey çizelim. Böyle bir ağaç çizelim. Şöyle bir ağacımız olsun. Bu ağaç buradan. O kadar yağlı ki yani bastırmıyorum bile. Dokunduruyorum yani. Sonra yine yeşille. Yok abi, çok çok yağlı bu. Acayip yağlıymış yani. Bu kadar yağlı olacağını tahmin etmemiştim. Kusura bakmayın. Yani buraya pastel de zor konulur. Evet, patladık. <laughs> Renkler şöyle gerçekten öte. Bir gri var. Gri işe yarar burada. Beyaz var. Belki siyahın üzerine yapılabilir. Sarı iki tane var. Yani neredeyse birbirine çok yakın sarılar yani. Değil de işte elimde yeşil oldu. Yeşil zaten kırdık. Yani içine başka bir pastel koyabilir miyim diye düşündüm. Koyulabilir belki. Ama bunda böyle bir şeymiş. Yani aslında beğenmedim. Geri de verebilirim. Ama artık kullandık. Daha geri vermem. Ama çok beğendiğimi söyleyemem yani. Bunu da size böyle göstermek için almış bulunduk. Bundan bir şey çizilmez ki, yapılmaz ki. Evet. <clears throat> İlk aldığımız şeyin hiç manası olmadığını gördük. Hemen şu yağlı kağıdı da koyuyoruz. Sonra şunu aldım. İki defteri aldım. 2.99'a. İkisi 2.99. Burada Amerika'da defteri Defterin çizgisiz olacağını bilemiyor bu Amerikalılar. Bütün defterler çizgili. Yani bence de defter çizgisiz olmalı. Hatta söylemiştim bunu. Evet, 100 yıllık yalnızlık ve Kırmızı Pazartesi'nin yazarı şöyle bir şey demiştir. Size eğer zorla çizgili defterde yazdırıyorlarsa yana çevirin. Sketchbook acid free'miş, asitsiz, versatile, surface for use any variety of dry media. Yani kuru <clears throat> ne yapacağın her şeyi de kullanırsın. The fine texture is perfect for pencils and charcoal. Yani böyle <clears throat> gördüğünüz gibi sarı renkli asitsiz bir kağıtmış bu. Biraz pütürlü sarı renkli bir kağıt. Güzel bir defter. Kırmızısı. İkisi beraber 2.99. Şunu da hemen şuradan çıkaran <clears throat> sonra alıp bunu böyle katlayan ki hiçbir yere yapışmasın. Bu sketchbook'u da çöp hanesine koyuyoruz. Bu sketchbook'ların tipleri çok hoşuma gitti. Şu fiyat etiketini de buradan kaldırayım. Böylece iki tane, bir kırmızı bir mavi şey çıktı. Futbolla alakasız biri olarak şu aralar Trabzonspor'un lider olduğunu duydum galiba. Ama ne kadar sürdürür, nasıl olur bilmiyorum. Ligde, futbol liginde. Fakat 2.99'u çıkarmak da bir mesele. Ben de işte kırmızı bordo mavi almış olmuş gibi oldum ama aslında öyle bir niyetim yok. Biraz da bozdum bunu açarken ama bu fiyatın görünmesini istemiyorum. Normalde 5 dolar esmiş. Ben bunu 2.99 görünce dayanamadım. Aldım. Ve şuradan şöyle dedim. Çıkartıyoruz. Beni beklediğiniz için özür dilerim çünkü <clears throat> bir yenisini de çıkartacağım. Evet. Burası biraz bozuldu ama olsun. Şu iki defterimiz, bir şeyler yazarız. Evet, bu <clears throat> diğer pastel krayona göre çok daha iyi bir alışveriş oldu. Üçüncü alışverişimiz böyle bir sketch pad.
Bu sketchpad yanında şöyle 3 tane de sanırım dereceli olduğunu tahmin ettiğim kalemle geliyor. Kalemler çok kalitesiz gibi gözüküyordu. Ama bunun şeyini çok sevdim ben. Boyutunu çok sevdim. Bir de üzerinde at kafaları var. Biliyorsunuz benim bir podcast'im var. Lütfen takip ediniz. Güzel kalemimi açarak yazayım buraya efendim. Spotify'dan bedava ya da bütün podcast dinleyici player'larından, Apple'dan, Google'dan izleyebilirsiniz. Nedir efendim? ATK kafası. At kafası. Yani Ahmet Turan KOKSAL kafası yaşamak isteyenlerin podcast'i Mediapod podcast'ine bağlı. Podcast grubuna bağlı. Benim podcast'imde tek başına bağımsız değilim artık. Öyle olduğu için rica ediyorum ki dinleyiniz. Güncel felsefe yapıyoruz. Şimdi burada onun at kafalarını gördüm diye aldım. Şu şeye de bakalım bir neymiş. Şurada böyle güzel bir kalem var mıymış? Yeniden şu makasa ihtiyacım oldu. Makası da kaldırdık. Hadi makası kaldırmadan şundan açmayı deneyeyim. Evet. Şu köşeden açaraktan başlayalım. Evet. Ha, bunu kaça aldınız diye sorabilirsiniz. Bunu 3.99 aldım. Bunu 3.99'a aldım. İçinde 3 tane de kalem olmak üzere. Bu kağıt buraya, bu at kafası buraya bağlıymış. Şunu çıkarmak da mesela şimdi siz zaman kaybetmeyeceğim. Self-made creative. Bak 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 sen. Ama yamuk. Neyse. Bu şey çok hoşuma gitti. Bu format çok hoşuma gitti. İnce. İnce uzun olması. Kağıt da çok şeymiş. Bakalım buradaki 2B varmış gerçekten. Hangi kalemler varmış bunun içerisinde? Kalemlerimiz 4B varmış, 2B varmış ve HB varmış. Bakalım. HB'si de çok yumuşak. Bence bu HB değil. Hadi çaktırmayın. Çok yumuşak çünkü. HB aslında şu. Nerede HB bir kalem bulalım. Evet, bu numara 2 Jot marka. Hemen arkası bizim kızlar tarafından götürülmüş. Hamdolalı ben açmıştım bunu. Asıl HB bu. Fakat şaşırtıcı şey de çok güzel. Daha sert kalemlerimiz ne var? Bu mesela. Bu. Evet, asıl HB bu.
Biraz daha dikkat ederseniz. Kalemler başarılı. 2B'ye bakalım. 2B'ye bakalım. 2B oldukça yumuşak. Ve 4B'nin de acayip yumuşak olması lazım. <laughs> Süper. Yani 4B olunca böyle kırılması normalden sayılıyor. Şu falçatayı bulsam da açsam. Nerede falçata? Ya kim karıştırıyor abicim buraları bak işte. Ondan sonra Ahmet niye kızdı? Falçata nerede? Şu falçatayı bulmaya çalışayım, özür dilerim. Evet, falçatayı buldum. Falçatamız burada. Şu biraz önce kullandığım kağıdı çöp olarak kullanarak da hem açayım hem de kalemli muhabbete devam edelim. Bu aldığım yeni şeyleri size göstereceğim diye kalemli muhabbetten aşağı kalacak durumda değiliz. Ahşabı iyi değilmiş bu arada söyleyeyim. Zor açılıyor. Biraz daha iyi bir ahşap beklenebilir. 4B'yi, 5B'yi, 3B'yi kalem tıraşla açmayınız. Hemen kırılır. Bunda bile zor. Çok fazla geriden başlamayınız. Yani bu HB olsaydı buradan başlayabilirdiniz. Çünkü ucunun sivri olmasının bir zararı olmaz idi. Fakat bunda ne kadar az uca yüklenirseniz o kadar iyi sonuç alırsınız. Kalemli muhabbetlerin bugün bu haftaki konusu imza olacaktı. Bir de solak kişiler için eğik yazının mümkün olup olmadığını görecektik, tartışacaktık. Niye mümkün olmuyor diye. 20 dakikadan fazla uzatmıyorum. Hem dosya büyüklüğü açısından hem de birleştirme açısından. Öyle olduğu için iki video olabilir ve sizi bekletmeyeceğim efendim. İki videoyu arka arkaya yayınlayacağım. İsterseniz bir günde arka arkaya izlersiniz. İsterseniz ayrı mesele. Şimdi diyorlar ki işte el yazısı analizi yapabilir misiniz? Analiz derken ben kişilerin el yazılarından düzeltmeleri için bazı tüyolar veriyorum. Yoksa öyle karakter analizi yapmıyorum. Ona da inanmıyorum. El yazısından karakter analizi bana sorarsanız yapılmaz. Peki imzaya ne diyeceksiniz? Ben kimse için imza bulamam. İmza ya da paraf. İmza ya da parafı nasıl kendi kendinize bulabileceğiniz konusunda belki birkaç şey söyleyerek size yardımım dokunabilir.
İmza kişiye özeldir ve tabi bildiğiniz üzere çok da çok özeldir. Yani imza ile çok önemli bir anlaşmanın, bir senedin altına da imza, bir şeyin altına imza atabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ucunu küt açtım ki 4B küt açılır. Eğer ucunu sivriltmek istiyorsanız şöyle davranmanızı öneririm. Zımpara ya da başka bir şey kullanmanızı önermem. 4B böyle küt açılır. 4B, 5B böyle küt, küt açılır. Yoksa pıtır pıtır gördüğünüz gibi kırılır. 2B veya HB biraz daha uzun açılabilirler efendim. Şunu da alalım. Bakın burada geçerken bile burada bakın imzamı atabilecek miyim? Zor vallahi. <laughs> Nasıl imzam? Ha, parfüm atayım. Vallahi atamadım. Neyse. Parafı atamadım. Bunu çöpün genç taze yapıyorum. Şimdi biraz imza konusuna konuşacağım. 3-4 dakikamız oldu. Sonra solak arkadaşların dertlerine derman bulabiliriz. Bulamayabiliriz de. Çünkü solak dediğiniz zaman sağa doğru yatık yatık yazarken sorunlarla karşılaşmak mümkün. Kolay bir iş değil. Hanım görmeden şuraları temizce kaldırmak istedim. Şimdi doğruya doğru. Sağ elle sağa yatık olarak yazdığınız zaman sorun olmuyor. Ama sol elle sağa doğru yatık yazdığınız zaman sorun oluyor diyorlar. Bence sol elle yazmanın yatıklıkla bir alakası yok. Düz yazarken de sorun var. Sorun şu: sağ elle yazarken elinizi sağa doğru koyup, sağ tarafa doğru koyup böyle gidebiliyorsunuz. Ama sol eldeyken yine bu halde giderken biraz önce yazdığınız harflerin üzerinden geçtiğinizi göreceksiniz. Bu durumda mürekkep bir kalemle yazarken mürekkebin dağılması söz konusu. O yüzden sol elle yazanlar görmek için abartı bir şekilde kağıdı ya da defteri döndürüyorlar. Veya şöyle yazıyorlar. Benim bir arkadaşım vardı, Fuat, böyle yazardı ki yazdığını görsün diye. Ancak sol elle yazıp da her türlü yöne doğru yazmanız da mümkün. Aynı şekilde şunu şöyle katlıyorum ki arkaya gitmesin bunun mürekkebi.
Eğer kalemi şöyle tutmazsanız, böyle tutarsanız sağ elle yazarken de yazdığınızı görmezsiniz. O yüzden kalemi artık yazdığınız açıdan, yani öyle bir şey yapacaksınız ki kalem diyelim ki buradaysa, kalem böyle ise, yazdığınız kalem böyle ise sizin bakış açınız elinizden sonra da görünebilir hale gelecek. Yani kalemi biraz geriden tutmaya alışmanız lazım. Kalemi ne kadar geriden tutarsanız yazdığınızı o kadar rahat görürsünüz. O yüzden solak arkadaşların en büyük problemi olan yazdığını görememek şu şekilde çözülebilir. Döndürürsünüz defter ya da şeyi. Böyle böyle yazdığınız zaman üstünden geçmezsiniz. Mümkünse döndürün ve mümkünse artık ne yöne doğru yazacaksınız? Böyle yazabilirsiniz. Benim solla yazım bayağı kötü ama üzerinden geçmiyorsunuz. Yani aslında solakların en büyük sıkıntısı yazdığınız satırların üzerinden geçmeniz oluyor. Ama elinizi böyle yaparsanız, elinizi biraz daha uzaktan tutarsanız çok rahat rahat yazarsınız. Niye herkes böyle yazamıyor? Niye herkes şu şekilde yazıyor? Alışma meselesi. Uzun böyle tutarak rahat olacaksınız ya. Rahat rahat yazacaksınız. Kolay değil. 10.000 saat kuralı bunun için de geçerli. Eğer 10.000 saat bir şey yaparsanız daha rahat sonuca ulaşırsınız. Bir daha söylüyorum. Biraz uzak tutun. Şöyle eğik ve yatay tutarsanız kalemi rahat edersiniz. Bugünlük videomuz böyle. Aynı gün içinde ikinci videoyu yayınlayacağım efendim.